Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1. Dünya Savaşı tarihine devam ediyoruz. Hatırlarsanız en sonki dersimizde 1. Dünya Savaşı hakkında önemli bilgiler vermiştik. Şimdi de arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girmesinden sonra mücadele ettiği cepheleri sizlere aktarmaya çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim ve dersimize giriş yapalım. Hemen slaytımızı değiştirelim. Çok önemli bir başlık içerisindeyiz ve emin olun ki üniversite sınavında soru gelirse arkadaşlar bu başlıklardan gelme ihtimali çok yüksek. Yani buradaki cephelerin özelliklerinden bir paragraf verip bahsedilen cephe hangisidir diye sorabilir arkadaşlar ki daha öncesinde çıktı üniversite sınavında MSÜ'de, özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bizler ne yapacağız sizlere? Bu cepheleri tek tek aktarmaya çalışacağız. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi Osmanlı Devleti artık resmen 1. Dünya Savaşı'na girdi ve takdir edersiniz ki 1. Dünya Savaşı'na girmemizle birlikte Osmanlı'nın farklı noktalarında farklı cepheler açılacak arkadaşlar ve bu cephelerin her birinde birçok gelişme yaşanacak. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Üçe ayırmışız. Taarruz yani saldırı cepheleri, savunma cepheleri ve en sonunda da müttefiklere yardım amacıyla açılan cepheler demişiz. Arkadaşlar öncelikle en sağdaki kısma değinmek istiyorum. Çünkü en sağdaki kısmın detayını sizlere aktarmayacağız. Herhangi bir şekilde müfredatımızda yok. Sadece bu cephelerin müttefiklere yardım amacıyla açılan cepheler olduğunu bilin yeterli. Yani biz bu cepheleri Avusturya Macaristan'a ve Bulgaristan'a yardım amacıyla açıyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir amacı yok. Yani soru gelirse buradan nasıl gelir? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin müttefiklere yardım amacıyla açtığı cephelerden birisidir diye basit bir AYT sorusu gelebilir. Bunları yapacağınızı düşünüyorum. Galiçya, Makedonya, Romanya demişiz. Bizi ilgilendiren taraf arkadaşlar saldırı ve savunma cepheleri. Bakın sol tarafta taarruz yani saldırı cepheleri demişiz. Arkadaşlar Osmanlı Devleti bahsettiğimiz bu iki cephede yani Kafkas ve Kanal cephesinde düşmanlarına saldırdı. Niye saldırdı? Sonucunda ne oldu? Bunları sizlere aktaracağız. Savunma cepheleri demişiz. Arkadaşlar İtilaf devletleri çeşitli amaçlar çerçevesinde Osmanlı'nın birçok yerinde cephe açacaklar. Bize saldıracaklar. Biz de kendimizi savunmaya çalışacağız. Umarım anlaşılmıştır. Bakın slaytımızı değiştirelim ve harita üzerinden de bu cepheleri görelim. Ardından da cephede yaşanan gelişmelere tek tek girelim arkadaşlar. Bakın bahsettiğimiz gibi burada sarı ile ifade etmeye çalıştım. Kafkas ve Kanal cephesinde ne dedik? Osmanlı Devleti saldırdı. Peki diğer cephelere baktığımızda Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak ve Hicaz, Yemen cephelerinde Osmanlı Devleti ne yaptı dedik? Kendini savundu. En sonki başlığımızda ne dedik? Galiçya, Romanya ve Makedonya cephelerinde de Osmanlı Devleti müttefiklerine yardım etmeye çalıştı arkadaşlar. Cepheler bu şekilde. Şimdi bizler ne yapacağız? Tek tek Osmanlı Devleti hangi cephede, kimle savaştı, sonucunda ne oldu? Bunları tek tek aktaracağız arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz gibi bunlar potansiyel sınav sorusu. Hemen slaytımızı değiştiriyoruz ve ilk başlığımıza giriş yapıyoruz. İlk değineceğimiz cephe türü arkadaşlar taarruz cephesi, yani Osmanlı'nın saldırdığı cepheler. İnceleyeceğimiz ilk başlığımız Kafkas cephesi. Arkadaşlar öncelikle şu uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen cephelere çalışırken öncelikle kiminle savaştığımız aklınıza gelsin. İlk olarak bunu çalışın arkadaşlar. Çünkü çok fazla cephe var. Hangi cephede kimle savaştık bunları yorumunu yapmanız gerekiyor. Ki şunu da söyleyeyim. Hangi devletle savaştığımız aklınıza gelirse emin olun ki diğer gelişmelerde doğaçlama aklınıza gelecektir arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bakın şu an Kafkas cephesindeyiz. Kafkas cephesinde bizim mücadele ettiğimiz devlet kim arkadaşlar?
Sağ tarafta armasını gördüğünüz Rusya. Rusya'yı az çok tanıyoruz. Maalesef özellikle gerileme ve dağılma döneminden beri başımızın belası, sürekli Osmanlı'ya saldırıyor. Hatırlarsanız sıcak denizlere inme ve panslavizm siyaseti gereği Osmanlı'ya sürekli saldırıyordu arkadaşlar ve birçok savaşta maalesef başarıya ulaşıyordu. Ve maalesef şu an yine Birinci Dünya Savaşı'nda karşı karşıya geldik. Muhatabımız Rusya arkadaşlar. Hemen ikinci maddeye değinmek istiyorum. Demişiz ki doğudaki Rus ilerleyişini durdurmak ve Kafkasya üzerinden Orta Asya Türklerini Turancılık fikri merkezinde Osmanlı ile birleştirmek isteyen Enver Paşa 22 Aralık 1914'te Sarıkamış Harekatı'nı başlattı demişiz. Arkadaşlar harekatlar önemli. Yani hangi cephede hangi gelişme yaşandı bunlar soruluyor. Bakın şu an Sarıkamış Harekatı dedik. Tarihler 1914, 22 Aralık 1914. Sarıkamış Harekatı'nı hepimiz az çok biliyoruz arkadaşlar. Her yıl yıl dönümünde şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Maalesef Osmanlı tarihindeki en üzücü gelişmelerden birisi. Bizler burada bahsettiğimiz amaçlar çerçevesinde özellikle bölgede Rusların teşkilatlanmasını önlemek adına Rusları hazırlıksız yakalayarak arkadaşlar gafil avlamak amacıyla henüz Ruslar bölgede yerleşmeden biz bir harekat başlatıyoruz. Yani saldırıyoruz. Ancak arkadaşlar maalesef askerlerimiz Allahu Ekber dağlarını aşamadan büyük bir çoğunluğu şehit olacak arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Rus ordusuyla Osmanlı ordusu karşı karşıya gelmeden Osmanlı ordusu maalesef dağılıp gidecek arkadaşlar. Çok büyük bir kayba uğrayacağız. Üçüncü maddede zaten bunu bahsettik. Hemen slaytımızı değiştirelim. Arkadaşlar üzücü bir olay ama maalesef bahsettiğimiz gibi Osmanlı ordusu Allahu Ekber dağlarını aşamadı ve maalesef başarısız oldu. Ordu kendiliğinden yok oldu arkadaşlar. Peki burada birinci maddede demişiz. Osmanlı ordusunun yaşadığı bu felaketten sonra Ruslar Ermeniler ile, altını bin defa çizerek söylüyorum, Ermenilerle birlikte Erzurum, Bayburt, Van, Muş, Bitlis, Erzincan ve Trabzon'u ele geçirdi. Arkadaşlar şu soruyu sormamız gerekiyor. Normalde Birinci Dünya Savaşı başladığında bağımsız bir Ermeni devleti var mı? Tabii ki de yok. Peki burada Rusların işbirliği yaptığı Ermeniler kim arkadaşlar? Bu Ermeniler maalesef hepsi Osmanlı vatandaşı arkadaşlar ve maalesef Osmanlı'ya çok büyük bir ihanet edecekler. Ve Ruslarla işbirliği yaparak yerli halkı katledecekler arkadaşlar. Bu bizim için çok çok üzücü. Bakın şu an üst perdeden baktığımızda Osmanlı ordusu yok oldu. Osmanlı'nın doğu topraklarını koruyacak hiçbir ordu yok arkadaşlar. Ve Ruslar ne yaptı? Ermenilerle işbirliği yaparak birçok merkezi ele geçirdiler. Şu ana kadarki sürece baktığımızda Osmanlı Devleti doğuda çok büyük bir kayıp içerisinde arkadaşlar. İşler hiç istediğimiz gibi gitmiyor. Ancak arkadaşlar son maddeye geldiğimizde Osmanlı'nın yüzünü güldüren bazı gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar son madde tabiri caizse Osmanlı'nın şansı. Hemen okuyalım bakalım Osmanlı'nın yüzünü güldüren ne olmuş olabilir? Demişiz ki cephede savaşlar devam ederken Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktı. Ekim 1917 demişiz. Arkadaşlar Bolşevik ihtilali Rusya'da ortaya çıkan bir iç isyandır. Bakın şu ana kadarki sürece baktığımızda Osmanlı Devleti'nin doğuda çok büyük kayıplar yaşadığını söyleyebiliriz değil mi? Ancak savaş devam ederken çok büyük olumsuzluklar yaşarken bir baktık Rusya'da iç isyan çıktı. Peki cümlenin devamında ne demişiz? Çarlık rejimi yıkılıp yerine kurulan Sovyet Rusya Savaşa devam etmedi ve Brest-Litovsk Anlaşması ile savaştan çekildi. Bakın arkadaşlar, koskoca Rusya, İtilaf devletlerinin en büyük güçlerinden birisi Rusya savaştan çekildi. Niye çekildi? Çünkü Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktı. Peki cümlenin devamında demişiz ki bu anlaşmayla savaş sırasında işgal ettiği topraklardan çekilen Sovyet Rusya daha önceden almış olduğu Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri verdi demişiz. Bakın arkadaşlar, şunu söyleyebilir miyiz? Osmanlı Devleti doğudaki kaybettiği toprakları savaşmadan geri almış oldu mu? Kesinlikle evet. Bakın ne dedik? Bu son madde Osmanlı'nın şansı. Ve Rusya'da çıkan iç savaş bizim işimize geldi arkadaşlar. Doğudaki topraklarımızı tekrardan ele geçirdik. Bu bizim için çok büyük bir kazanım. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bolşevik ihtilalinden ve Brest-Litovsk Anlaşması'ndan da ilerleyen süreçte bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu an sadece bir cümle olarak sizlere ifade etmeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Bakın şu an ne yaptık? Üst perdeden baktığımızda başlangıçta Doğu cephesinde çok büyük kayıplara uğradık. Ancak ilerleyen süreçte şansımız gereği diyelim Rusya'da iç savaş çıktı ve sonucunda Rusya işgal ettiği topraklardan çekildi. Biz de kaybettiğimiz toprakların büyük bir çoğunluğunu geri aldık diyelim. Slaytımızı değiştirelim. Umarım anlaşılmıştır. Geldik arkadaşlar, bakın altını çizerek söylüyorum. Halen Kafkas cephesindeyiz. Çünkü size ne demiştim? Hangi başlıklar, hangi gelişmeler, hangi cephede yaşandı bunlar sorulur arkadaşlar. Bakın başlığımız nedir? 1915 Ermeni olayları, hepimizin bildiği adıyla Tehcir Kanunu. Arkadaşlar çok önemli başlık içerisindeyiz. Emin olun ki bunların sorulma ihtimali var. Bakın altını çizerek tekrar ifade etmek istiyorum. Ne dedim? Hangi gelişmeler, hangi cephede yaşandı bunlar sorulur arkadaşlar. Yani sizlere birazdan aktaracağımız Tehcir Kanunu paragraf haline getirip bu gelişmeler hangi cephede yaşandı diye soru gelebilir. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Şu an halen Kafkas cephesindeyiz. Henüz bitirmedik arkadaşlar. Peki nedir Tehcir Kanunu? Sizlere bunu aktarmaya çalışalım. Arkadaşlar Tehcir Kanunu deyince bizim aklımıza gelmesi gereken etnik grup Ermenilerdir. Şimdi birinci maddeye değinelim. Neden Ermenileri özellikle belirttiğimizi ikinci maddede aktaracağız. Birinci madde demişiz ki Sevk ve İskan Kanunu olarak da bilinen bu kanun Osmanlı Devleti tarafından 1915 yılında ortaya çıkarılmıştır demişiz. Arkadaşlar sorularda bazen sevk ve iskan diyor, bazen tehcir diyor. İkisi de aynı kanun, aklınıza bulunsun. 1915 yılında ortaya çıkmış bir kanun dedik. Peki bu kanun niye ortaya çıktı? İkinci maddede açıklamışız. Demişiz ki bu kanunun ortaya çıkmasındaki en önemli sebep Doğu Anadolu'da Ermenilerin Rusların desteğini alarak Osmanlı'ya karşı zararlı faaliyetlerde bulunmasıdır. Arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Maalesef Osmanlı vatandaşı olan Ermeniler ne yapacaklar? Ruslarla işbirliği yapıp çok ciddi katliamlara sebep olacaklar arkadaşlar. Sivilleri öldürecekler ve arkalarında Rusya olduğu için bunu çok rahat yapacaklar arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti bunu engellemek adına böyle bir kanun çıkaracak arkadaşlar. Bizi ilgilendiren taraf Ermeniler arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi maalesef vatanlarına ihanet ettiler ve biz de Tehcir Kanunu'yla olayı çözmeye çalıştık. Peki üçüncü madde demişiz ki özellikle Rusya'nın Doğu Anadolu'daki işgali sırasında çetecilik faaliyetleri yürüten Ermeniler sivilleri katliama başlamışlardı. Bundan kısaca bahsetmiştik. Son maddeye geçiyoruz ki son madde Tehcir Kanunu'nun uygulanış şeklidir arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Burada demişiz ki bu sebeple Osmanlı Devleti bölgedeki Ermenileri Tehcir Kanunu çerçevesinde Suriye coğrafyasına zorunlu göç ettirerek bölgedeki tehlikeyi ortadan kaldırmak istemiştir demişiz. Arkadaşlar tehcir zaten kelime anlamı itibariyle zorunlu göç demek. Bakın bir önceki slaytımızda gördük. Ermeniler ne yapıyor dedik? Ruslarla işbirliği yapıp Türklere karşı ciddi zulümlere yol açıyorlar mı? Kesinlikle evet.
Osmanlı'nın amacı şu arkadaşlar burada. Ne yapıyor? Doğu Anadolu'daki Ermenileri zorunlu göçe tabi tutarak ne yapıyor? Günümüz Suriye, Lübnan coğrafyasında zorunlu göç ettirtiyor. Buradaki temel amacı ne? Eğer ki oradaki Ermenileri farklı bir yere göç ettirirse oradaki Ermeniler Ruslarla işbirliği yapamaz ve Türklere karşı zararlı faaliyetlerde bulunamazlar. Amacımız bu arkadaşlar. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Gündemi takip ediyor musunuz bilmiyorum ama her yıl arkadaşlar bu olayların yıl dönümünde Türkler soykırım mı yaptı yoksa tehcir mi yaptı, bunun tartışması hala devam ediyor arkadaşlar. Buradaki temel amaç Türkleri zor durumda bırakmaktır. Emin olun ki Osmanlı Devleti'nin yaptıklarını çarpıtarak arkadaşlar iftira atıyorlar. Güya Türkler bu bahsettiğimiz 1915 Ermeni olaylarında, daha doğrusu tehcir kanununda biz güya Ermenileri soykırıma uğratmışız. Milyonlarca Ermeniyi öldürmüşüz. Saçma sapan iddialar olsa da arkadaşlar buradaki dertleri Türkiye Cumhuriyeti'ni zor durumda bırakmaktır. Halen günümüzde bile tartışması devam eden bir maddedir. Ancak arkadaşlar olan bu. Bakın ne yaptık? Doğu Anadolu'daki Ermenileri zorunlu göçe tabi tuttuk. Onların büyük bir çoğunluğunu aldık. Günümüz Suriye, Lübnan'a yerleştirdik. Yaptığımız bu. Ancak bizi zor durumda bırakmak adına halen soykırım yaptığımızı iddia ediyorlar arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Böyle şeyleri iyi bilmeniz lazım. Çünkü tartışma konusu olarak karşınıza çıkabilir. Aklınıza bulunsun diyelim. Umarım anlaşılmıştır. Arkadaşlar Tehcir Kanunu da sizlere aktardığımıza göre şu an itibariyle Kafkas cephesini bitirdik. Bakın saldırı cephelerindeydik. Osmanlı'nın saldırdığı cepheleri sizlere aktarıyorduk. Kafkas cephesindeki gelişmeleri sizlere aktardık. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. İkinci cephemize Kanal cephesi demişiz. Kanal cephesi deyince tabii ki de aklımıza gelmesi gereken yer arkadaşlar Mısır coğrafyasıdır. Yani Süveyş kanalıdır. Şunu belirtmekte fayda var. Arkadaşlar Süveyş kanalı şu an bile günümüzde bile dünya için çok önemli bir kanaldır. Dünya ticareti için çok önemli bir yerdir. O yüzden arkadaşlar bu kanalın varlığı cephenin açılmasına sebep olacak diyebiliriz. Hemen birinci maddeye değinelim. Demişiz ki Almanya ve Osmanlı Devleti'nin bu cepheyi açmaktaki amacı Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını keserek insan ve ham madde sağlamasını önlemekte demişiz. Bakın buradaki kanal o kadar stratejik bir öneme sahip ki derdimiz Süveyş kanalını ele geçirmek. Ancak ikinci maddeye değinmek istiyorum. Demişiz ki Kanal cephesi Almanya'nın isteği ve teşviki sonucu açılmış bir cephedir. Yani arkadaşlar tabiri caizse Almanya bizi gazlıyor. Çünkü dediğim gibi eğer ki Osmanlı Devleti bu kanalı ele geçirebilirse İngiltere çok büyük zarar görecek. O yüzden arkadaşlar Almanya'nın teşviki sonucu biz bu cepheyi açıyoruz. Peki bu cephede ne olmuş? Üçüncü maddede değinmişiz. Demişiz ki Osmanlı ordusu 1915'te taarruza geçti. Sina çölünü aşmayı başaran Osmanlı kuvvetleri Süveyş kanalına saldırdı. Fakat İngilizler karşısında başarısız olan Osmanlı kuvvetleri geri çekildi. 1916'da ikinci bir taarruza geçildiyse de başarılı olunamadı demişiz. Bakın arkadaşlar iki defa saldırdık. Ve gerçekten çok büyük bir mağlubiyet aldığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü karşıda dünyanın belki de en güçlü devleti İngiltere var. Ciddi bir güç arkadaşlar. Osmanlı Devleti olarak gücümüz yeterli gelmedi. Kanal cephesinde iki defa saldırdık ancak başarıya ulaşamadık arkadaşlar. Peki devamında ne olmuş arkadaşlar? Demişiz ki İngiltere 1917'de saldırıya geçip Suriye'ye kadar ilerledi demişiz. Bunu sizlere harita üzerinden aktarmak istiyorum. Bakın slaytımızı değiştiriyoruz. Ne dedik? Sol tarafta bakın yuvarlak içerisinde Süveyş kanalı sizlere göstermeye çalıştım. Süveyş kanalına iki defa saldırdık. Maalesef başarısız olduk. Başarısız olmamızın ardından ne dedik arkadaşlar? İngilizler karşı taarruza geçtiler ve maalesef Suriye, Filistin cephesine kadar ilerlediler arkadaşlar. Biz de ne yaptık? İngilizlerin saldırısını durdurmak amacıyla Suriye-Filistin cephesini açtık arkadaşlar. Suriye-Filistin cephesini de burada anlatmış olalım. Çünkü detayını anlatacak bir durum yok arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi İngilizlerin karşı saldırısı sonucu biz bu cepheyi açtık. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Umarım imlecim gözüküyordur. Arkadaşlar şu gördüğünüz coğrafya günümüz Lübnan, Suriye'nin güneyi ve Filistin coğrafyası maalesef İngilizlerin eline geçecek arkadaşlar. Bu toprakları kaybedeceğiz. Bahsettiğimiz gibi kanala iki defa saldırdık. Başarısız olunca geri çekildik. İngilizler karşı saldırıya geçtiler. Biz birçok toprağımızı kaybettik ve en sonunda Suriye-Filistin cephesini açarak İngilizleri orada durdurduk arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Kanal cephesini bu şekilde sizlere özetlemeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi slaytımızı değiştiriyoruz. Şu an ne yaptık arkadaşlar sizlerle birlikte? Osmanlı'nın saldırdığı cepheleri bitirdik. Kafkas ve Kanal cephesi dedik. Buradaki gelişmeleri sizlere aktardık. Şimdi neye geçiyoruz arkadaşlar? Savunma cephelerine geçiyoruz. Buradaki gelişmeleri anlatıp dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Ki şunu belirtmekte fayda var. Tabii ki de savunma cepheleri dediğimizde aklımıza gelecek ilk cephemiz Çanakkale'dir arkadaşlar. Milli gururumuzdur. Her yıl yıl dönümünde gururla anıyoruz. Bizim için çok büyük bir gelişme. İtilaf devletleri için onlar açısından çok utanç verici bir gelişme. Çünkü birazdan anlatacağımız olayların ardından gerçekten tarihlerindeki en büyük yenilgilerden birisini alacaklar arkadaşlar. Hemen Çanakkale cephesine giriş yapalım. Nedenleri diyelim. Şimdi bahsettiğimiz gibi savunma cephesi diyoruz adı üstünde. İtilaf devletleri bize saldıracaklar. Biz de kendimizi savunmaya çalışacağız. Peki İtilaf devletleri neden Çanakkale'ye saldırdı? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Nedenleri kısmında ilk madde demişiz ki İtilaf devletlerinin boğazları ve başkent İstanbul'u ele geçirerek Osmanlı Devleti'ne son vermek istemesi. Arkadaşlar özellikle şuna değinmek istiyorum. Başkentimiz İstanbul saldırıya çok açık bir yer arkadaşlar. Boğaz'da bulunuyor ve Boğaz'da bulunması sebebiyle saldırıya çok açık dedik. O yüzden arkadaşlar İngilizlerin derdi şu. İngilizlerin ve Fransızların Çanakkale'ye geçerek İstanbul'a ulaşmak ve tahmin edebileceğiniz gibi eğer ki siz bir devletin başkentini ele geçirirseniz o devleti bitirmiş olursunuz. O yüzden İtilaf devletlerinin cephe açmasındaki en temel sebeplerinden birisi budur arkadaşlar. Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak diyebiliriz. İkinci madde belki de en temel sebeplerinden birisidir. Demişiz ki Boğazlar üzerinden Rusya'ya yardımlaştırmak istemeleri. Arkadaşlar çok özet geçmek istiyorum kısaca. Burada Rusya'nın bu tarihlerde bazı sıkıntılar yaşadığını söyleyebiliriz. Başta ekonomik ve siyasi olmak üzere Rusya'da bazı sıkıntılar var arkadaşlar. O yüzden İtilaf devletleri, daha doğrusu İngiltere ve Fransa Rusya'ya yardım götürmek amacıyla Çanakkale'den geçmek isteyecekler arkadaşlar. Bu cephenin açılmasındaki en temel sebeplerinden birisi de bahsettiğimiz gibi Rusya'ya yardım götürmektir. Üçüncü madde demişiz ki bu cephede kazanılacak bir zafer ile birlikte Balkanlarda tarafsızlığını koruyan Balkan devletlerini kendi taraflarına çekmek istemeleri. Arkadaşlar başta Bulgaristan, Sırbistan gibi devletler olmak üzere Balkanlardaki devletler henüz tarafsız. İngilizlerin derdi şu: eğer ki Boğazları ele geçirirse, Osmanlı'yı savaş dışı bırakırsa bu Balkan devletleri benim yanıma savaşa katılır. Kendi tarafım güçlenir diye düşünüyor arkadaşlar. Ancak dediğim gibi cephenin açılmasındaki en temel sebep ikinci maddedir. Aklınıza bulunsun. Rusya'ya yardımlaştırmak istemesi dedik. Bunun sebebini birazdan çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen slaytımızı değiştirelim.
Cephedeki önemli gelişmeler demişiz. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Baktığımız zaman cephede biz şu an kimle savaşıyoruz? İngiliz ve Fransızlarla arkadaşlar. Bu çok önemli bir madde. Çünkü İngiliz ve Fransız diyoruz ki belki de dünyanın en güçlü ilk iki devleti arkadaşlar. Ve karşısında güçsüz durumda olan bir Osmanlı Devleti var. Kendi başımızda dünyanın belki de en güçlü iki devletine karşı savaşıyoruz arkadaşlar ve gerçekten gurur verici bir galibiyet alacağız. Şimdi birinci madde demişiz ki İtilaf devletleri Çanakkale'yi ilk önce denizden geçmeyi denediler demişiz. Arkadaşlar bunu direkt sizlere harita üzerinden aktarmak istiyorum. Arkadaşlar karşınızda Gelibolu Yarımadası'nın haritası var. Sizlere bahsettiğimiz gibi ne dedik bakın burada görsel olarak sizlere ifade etmeye çalıştım. İtilaf devletleri ilk önce Çanakkale'yi denizden geçmeye çalışacaklar. Kendilerinden emin bir şekilde bunu yapmaya çalışacaklar arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz gibi İngiliz ve Fransız donanması çok müthiş bir güce sahip ve kendilerinden çok eminler. Çok rahatlıkla boğazı geçeceğini sanıyorlar arkadaşlar. Ancak yanılıyorlar. Kahraman Türk askeri ne yapacak? Denizden geçmelerine izin vermeyecek arkadaşlar. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Altını bin defa çiziyorum, lütfen karışıklık olmasın. Arkadaşlar bu üniversite sınavında çıkmış bir soru. 2023 AYT olması lazım. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim ama altını bin defa çizerek söylüyorum. Çanakkale Savaşları ikiye ayrılır arkadaşlar. Çanakkale Deniz Savaşları, Çanakkale Kara Savaşları olarak. Bakın bizlerin günümüzde 18 Mart'ta kutladığımız Çanakkale Zaferi arkadaşlar aslında Çanakkale Deniz Zaferi'dir. Bunu lütfen unutmayın. Yani 18 Mart 1915'te Çanakkale cephesi kapanmadı arkadaşlar. Yani 18 Mart 1915'te biz İtilaf donanmasını çok büyük mağlubiyete uğrattık. İtilaf devletleri geri çekildi. Peki İtilaf devletleri denizden geçemeyince ne yaptılar arkadaşlar? Sınavda zaten bu soruldu. Bakın harita üzerine yine sizlere göstermeye çalıştım. İtilaf devletleri denizden geçemeyince bu sefer Gelibolu Yarımadası'na asker çıkardılar arkadaşlar. Karadan bize saldırdılar. Ve bildiğiniz gibi kahraman Türk askeri karada da düşmana geçit vermedi arkadaşlar. Çanakkale'yi geçemediler. Ve gerçekten İtilaf devletleri için çok büyük bir şok bu. Çünkü kendilerinden çok eminlerdi. Çok rahatlıkla Çanakkale'yi geçebileceklerini düşünüyorlardı. Ancak kahraman Türk askeri buna izin vermedi arkadaşlar. Yani İtilaf devletleri hem denizden hem de karadan geçemediler arkadaşlar. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Gerçekten çok büyük bir başarı. Çünkü yokluk içerisinde çok büyük fedakarlıklar yaparak arkadaşlar biz Çanakkale'de zafer kazandık. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Harita üzerinden sizlere aktarmaya çalıştım ama umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Slaytımızı değiştirelim ve çok önemli başlığa gelelim arkadaşlar. Emin olun ki burada potansiyel sınav soruları var. Bakın öncelikle değinmek istediğim nokta sağ taraftaki şahıs arkadaşlar. Eminim ki sağ tarafta fotoğrafını gördüğünüz şahsın belki adını bile duymadınız. Belki hiç bilmiyorsunuz. Ancak bunu özellikle ben anlatmak istiyorum. Çünkü çok üstünkörü geçildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu özellikle sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü önemli bir milli değerimizdir. Arkadaşlar tabii Çanakkale cephesi deyince aklımıza ister istemez Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Çünkü bildiğiniz gibi Atatürk ve kahraman Türk ordusu Çanakkale'de gerçekten çok büyük işler yaptı. Seddülbahir'de, Arıburnu'nda, Cokbayır'ında çok kahramanca mücadeleler verdik. Çok büyük fedakarlıklar yaptık. Çok şehit verdik ve düşmana geçit vermedik arkadaşlar. Ancak bizi ilgilendiren taraf şu. Bakın bir önceki slaytımızda bahsetmiştik. Çanakkale Savaşı iki aşamada gerçekleşmişti.
İlk aşamada İtilaf Devletleri denizden geçmeye çalıştılar. Geçemediler demiştik ya. İşte Osmanlı'nın denizlerdeki zaferinin mimarı Cevat Çoban'dır arkadaşlar. Bakın kendisi 18 Mart kahramanı unvanına sahiptir. Bahsettiğimiz gibi 18 Mart 1915'te Çanakkale Deniz Zaferi'ni kazandık. İtilaf Devletleri Boğaz'ı geçemediler. Bunun mimarı Cevat Çoban dedik. Ardından İtilaf Devletleri karaya asker çıkardılar. Karada da Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman Türk askeri düşmana geçit vermedi. O yüzden arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Çanakkale Zaferi deyince bizim aklımıza Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında Cevat Çoban'ın da gelmesi lazım. Bakın sol tarafta bir gazete bölüm var arkadaşlar. Burada demişiz ki bakın Cevat Paşa ve Mustafa Kemal 29 Ekim 1915 tarihli Tasvir-i Efkar gazetesinde demişiz. Bakın arkadaşlar burada Tasvir-i Efkar gazetesinde sağ tarafta Mustafa Kemal Paşa'yı, sol tarafta da Cevat Paşa'yı görüyoruz. Yani Çanakkale Zaferi'nin iki mimarı. O yüzden lütfen unutmayın arkadaşlar ki her ne kadar milli değerimiz de olsa üniversite sınavında çıkma ihtimali de var arkadaşlar. O yüzden de öğrenmenizde fayda var. Yani AYT sınavında Cevat Çobanlı'nın sorulma ihtimali var bence. Çünkü dediğim gibi gençler genelde Cevat Çobanlı'yı çok bilmiyor. O yüzden arkadaşlar ÖSYM'nin sorma ihtimali var. O yüzden lütfen bunu unutmayın diyelim. Umarım anlaşılmıştır. Bakın şu an ne yaptık sizlere? Çanakkale cephesini özetlemeye çalıştık. İtilaf Devletleri denizden geçemediler dedik. Karaya saldırdılar. Karadan da geçemediler. Peki arkadaşlar daha sonrasında ne olmuş? Hemen bunu değerlendirelim. Çanakkale Kara Savaşları demişiz. Nisan 1915'te İtilaf Ordusu Seddülbahir ve Arıburnu'na çıkarma yaptılar. 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal ve emrindeki Türk ordusu Anafartalar Conkbayırı Arıburnu'ndaki destansı mücadeleleri sonucu düşmana geçit vermediler. Son madde İtilaf Devletleri için üzücü maddedir tabii ki de bizim için gurur kaynağıdır. Demişiz ki Çanakkale'de denizin ardından karada da başarısız olan İtilaf Devletleri 1916'da Gelibolu'yu boşalttılar demişiz. Arkadaşlar İtilaf Devletleri için gerçekten çok büyük bir şok. Çünkü dediğim gibi kendilerine çok fazla güveniyorlardı. Çok rahatlıkla Çanakkale'ye geçeceklerini düşünüyorlardı. Ancak Çanakkale'yi geçemeyeceklerini böyle anlamış oldular. Boğaz'ın dibini boyadılar arkadaşlar. Türk tarihi için gerçekten destansı bir galibiyettir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum diyelim. Ve bu galibiyetin sonuçlarına değinelim arkadaşlar. Bakalım Çanakkale galibiyetinin sonucunda ne olmuş? Tabi takdir edersiniz ki hiç beklenmedik bir mağlubiyet aldıkları için İtilaf Devletleri için çok büyük sonuçlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Hemen birinci maddeye değinelim. Demişiz ki İngiltere ve Fransa'nın Rusya'ya yardım götürememesi üzerine Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktı ve Çarlık rejimi yıkıldı. Bu ihtilalin ardından Rusya savaştan çekildi demişiz. Arkadaşlar sizler Bolşevik ihtilalini iyi biliyorsunuz. Hatırlarsanız Kafkas cephesinde sizlere kısaca bahsetmiştim değil mi? Bolşevik ihtilali Rusya'da çıkan bir iç isyandı arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi bu tarihlerde Rusya'da bazı sıkıntılar yaşanıyordu. Halk yönetimden memnun değildi. İtilaf devletleri de Boğaz'ı geçemeyince Rusya'ya yardım gitmedi arkadaşlar. Rusya'ya yardım gitmeyince de ne oldu? Rusya'da isyan çıktı, iç isyan çıktı ve rejim değişti dedik. Çarlık Rusyası yıkıldı, yerine Sovyet Rusyası kuruldu dedik. Bizi ilgilendiren durum şu arkadaşlar. Hatırlarsınız biz Kafkas cephesinde çok büyük bir mağlubiyete uğramamıza rağmen savaşmadan kaybettiğimiz toprakları geri alıyorduk değil mi? Bunun temel sebebi neydi? Bolşevik ihtilalinin çıkmasıydı. O zaman şu yorum yapabilir miyiz? Bizim Çanakkale cephesinde aldığımız bir galibiyet Kafkas cephesini etkiledi diyebilir miyiz? Kesinlikle evet. O yüzden arkadaşlar çok büyük bir sonuçla karşı karşıyayız. Bakın ne dedik? Rusya savaştan çekildi. Bu çok büyük bir gelişme arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum.
İkinci maddeye geliyoruz ki potansiyel AYT sorusu arkadaşlar. Demişiz ki Çanakkale Zaferi'nin ardından Bulgaristan İttifak Devletleri safına katıldı. Böylelikle Osmanlı ile Almanya arasında kara bağlantısı sağlandı demişiz. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz muhabbeti paragraf haline getirip Çanakkale Zaferi'nin ardından İttifak Devletleri'ne katılan Balkan Devletleri aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelebilir. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bakın ne dedik? Bulgaristan bizim yanımıza savaşa katıldı. Şu an güç kazandığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Burada küçük bir notumuz daha var. Bu notumuzu da sizlere aktaralım. Ardından slaytımızı değiştirelim. Demişiz ki Birinci Dünya Savaşı boyunca Osmanlı'nın zafer kazandığı tek cephe Çanakkale cephesidir demişiz arkadaşlar. Keşke bu sayıyı arttırabilseydik ama maalesef savaştığımız cephelerden sadece Çanakkale'de bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Umarım anlaşılmıştır. Sizlere Çanakkale cephesini özetlemeye çalıştık. Ki Çanakkale cephesinin önemi çok büyük arkadaşlar. Hem milli değerimiz hem de üniversite sınavında çıkma ihtimali çok yüksek dedik. Umarım anlaşılmıştır. Çanakkale cephesini bitirdiğimize göre yeni bir cepheye geçiyoruz. Yeni cephemizin adı Irak cephesi arkadaşlar. Tabii Irak cephesinde yine kimle savaşacağız? Maalesef yine İngilizlerle savaşacağız. Çünkü arkadaşlar az çok tahmin edebileceğiniz üzere Irak coğrafyasında çok zengin petrol yatakları var arkadaşlar. Ve işin içinde petrol varsa orada İngilizler vardır arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Hemen Irak cephesine giriş yapalım. Bakalım Irak cephesinde neler yaşanmış. Burada demişiz ki bu cephe İngiltere'nin Basra Körfezi üzerinden Osmanlı'ya saldırısı üzerinden açılmıştır. Arkadaşlar sol tarafta haritada sizlere ifade etmeye çalıştım. Bakın Basra Körfezi'nden İngiliz kuvvetleri geldi. Bize saldırdılar. Biz de Irak cephesinde kendimizi savunmaya çalıştık. Arkadaşlar açılmasının en büyük sebebi kesinlikle petroldür. İkinci maddede bahsettiğim gibi adamların derdi petrolleri ele geçirmek. O yüzden Osmanlı'ya bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Hemen slaytımızı değiştirelim. Bakalım cephede hangi gelişmeler yaşanmış arkadaşlar. Birinci maddeye giriş yaparım. Demişiz ki İngilizlerin Basra Körfezi'ne asker çıkarması sonucu açılan bu cephede Osmanlı ordusu Kutül Amare'de büyük bir başarı gösterdi ve İngiliz ordusunu kuşattı. Arkadaşlar altını bin defa çizerek söylüyorum. Başlangıçta Osmanlı ordusu Kutül Amare'de çok büyük bir zafer kazanıyor. Peki şu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Hocam az önceki slaytta sen bize dedin ki Osmanlı'nın zafer kazandığı tek cephe Çanakkale cephesi dedin. Ama burada da zafer kazandığını söylüyorsun. Biraz kafanız karışmış olabilir. Ancak arkadaşlar altını çizerek söylüyorum. Her ne kadar Irak cephesinin başlangıcında çok büyük bir zafer kazansak da maalesef devamını getiremediğimiz için Irak cephesini başarısız sayıyoruz. O yüzden lütfen bunu unutmayın. Bakın şu an Kutül Amare'de çok büyük bir zafer kazandık mı? Kesinlikle evet. Arkadaşlar burada sağ tarafta bakın yine bir milli gururumuz Halil Paşa'yı görüyorsunuz. Halil Paşa önderliğindeki Osmanlı ordusu Kutül Amare'de İngiliz ordusunu perişan edecek arkadaşlar. İngiliz generallerini, ordusunu esir alacağız. Çok büyük bir başarı gösteriyoruz. Ancak dediğim gibi maalesef başarının devamını getiremediğimiz için cephe başarısı sayılıyor arkadaşlar. Devamında demişiz ki Halil Kut Paşa'ya teslim olan İngiliz ordusu 1. Dünya Savaşı'ndaki en büyük yenilgilerinden birisini almış oldu demişiz. Bir sonraki madde dediğim gibi cephede başarının devam ettirilememesinin maddesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İngilizler bu mağlubiyetin ardından yaklaşık 10 ay sonra büyük bir saldırıya geçti ve Bağdat'a kadar ilerledi. Mondros Anlaşması ile birlikte de Musul ve Kerkük yani Irak toprakları İngilizlerin kontrolüne geçti demişiz. Yani arkadaşlar şu an Irak cephesini üst perdeden incelediğimizde başlangıçta büyük bir zafer kazandığımızı söyleyebiliyoruz. Ancak bu zaferin devamını getiremediğimiz için maalesef Irak cephesi başarısız diyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır.
Sizlere Irak cephesini özetlemiş olduk arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz son cepheye geçiyoruz. Hicaz Yemen cephesi demişiz arkadaşlar. Önemli bir cephedeyiz. Tabii şunu söylemekte fayda var. Hicaz Yemen cephesinde kimle savaşıyoruz arkadaşlar? Bu sefer maalesef İngiliz destekli isyancı Araplarla savaşacağız arkadaşlar. Ancak şunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Bölgede yine İngilizlerin etkinliği var. Çünkü ne demiştik? Bir bölgede petrol varsa İngilizler eminim ki oradadır. Bu adamların derdi günü petrol arkadaşlar. Petrolleri ele geçirmek istiyorlar. O yüzden burada şunu söyleyebiliriz. Bu sefer İngilizler karşımıza çıkmaya cesaret edemeyecekler. Ve isyancı Arapları maşa gibi kullanarak arkadaşlar Osmanlı'ya karşı kışkırtacaklar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi Hicaz Yemen cephesi diyoruz. Hemen giriş yapalım. Cephenin açılma sebepleri ve yaşanan gelişmeler demişiz. Demişiz ki burada birinci maddede cephenin açılmasındaki en büyük amaç İngiltere'nin bölgedeki petrolleri ele geçirmek istemesidir demişiz. İkinci maddeye gelelim. Demişiz ki İngiltere McMahon planı ile Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bağımsızlık vaat etmişti. Böylece İngilizlerin desteğini sağlayan bazı Arap kabileleri Osmanlı egemenliğine karşı ayaklandılar demişiz. Arkadaşlar burada McMahon planına biraz değinmemiz gerekiyor. Bakın şu an İngilizlere baktığımızda tekrardan karşımıza çıkmaya cesaret edemediklerini söyleyebiliriz. Çünkü Çanakkale ve Kutül Amare'de çok büyük mağlubiyetler aldılar değil mi? Bakın burada McMahon planı çerçevesinde İngilizler ne yapıyor? Bazı isyancı Arap kabilelerini maşa gibi kullanıyor arkadaşlar. Bakın şu an McMahon planı çerçevesinde ne yapmışlar? Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bağımsız bir Arap devleti vaat etmişler. Ancak burada Arapların bağımsızlığını düşündükleri için değil, Osmanlı'yı bölüp parçalamak istedikleri için bunu yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü İngilizlerin derdi ne dedik? Petrol. Adamlar petrolleri ele geçirmek istiyor. Şu an isyancı Arap kabilelerini kullanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Diğer maddeye geçelim ki bizi ilgilendiren en önemli madde budur. Demişiz ki Osmanlı Devleti Fahrettin Paşa komutasındaki Türk ordusu ile uzun bir süre kutsal yerleri koruyarak bu toprakları teslim etmedi. Arkadaşlar sağ tarafta fotoğrafını gördüğünüz şahıs Fahrettin Paşa'dır. Fahrettin Türkkan gerçekten kendisi önemli bir milli değerimizdir. Aynı Halil Paşa'da olduğu gibi, Cevat Çoban'da olduğu gibi Fahrettin Paşa'nın da yeri çok başkadır arkadaşlar. Bakın üst tarafta iki tane ünvanı var. Biri Çöl Kaplanı, birisi Medine Müdafaa arkadaşlar. Bunların karşımıza çıkma ihtimali var. Bahsettiğim gibi cephelerde hangi gelişmeler yaşandığını sorabilir arkadaşlar. O yüzden şu an Fahrettin Paşa deyince aklımıza gelmesi gereken cephe Hicaz Yemen cephesidir. Arkadaşlar Fahrettin Paşa'nın ve kahraman Türk askerinin mücadelesi gerçekten destansı mücadele. Şunu söyleyebiliriz. Maalesef Osmanlı Devleti bu bölgeye yeteri kadar yardım gönderememesine rağmen arkadaşlar Fahrettin Paşa çok uzun bir süre direnecek arkadaşlar. Bu bölgeleri İngilizlere teslim etmeyecek, isyancı Araplara teslim etmeyecek. Gerçekten çok gurur verici bir mücadele arkadaşlar. Ancak çok kısa geçiyorum. Maalesef bir süre sonra gücü kalmayacak. Çünkü dediğim gibi Osmanlı Devleti buraya yardım gönderemiyor arkadaşlar. Ve isyancı Arapların arkasında İngiltere var. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Son madde demişiz ki Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasına rağmen Fahrettin Paşa uzun süre teslim olmayıp direnişi sürdürdü. Savaşın sonunda anlaşma sebebiyle İngilizlerin baskısı sonucu Osmanlı Devleti bu topraklardan çekilmek zorunda kaldı demişiz. Düşünün ki arkadaşlar Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nı kaybetmiş, Mondros'u imzalamış, savaştan çekilmiş ancak Fahrettin Paşa hala mücadeleye devam ediyor. Arkadaşlar en sonunda İngilizlerin Osmanlı Devleti'ne baskısı sonucu zor bela ikna edilerek Fahrettin Paşa teslim olacak arkadaşlar. İstemeye istemeye teslim olacak ancak bunu yapmak mecburiyetinde.
Ancak dediğimiz gibi verdiği mücadele destansı mücadele. Bunu yapması bile tarihe geçmesi için yeterli arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi Fahrettin Paşa ve Türk askeri çok ciddi direnişler yaptı arkadaşlar. Ancak maalesef başarılı olduğumuzu söyleyemiyoruz. Hemen slaytımızı değiştirelim ve son görsellerimizi sizlere aktararak artık bugünkü dersimizi sonlandıralım. Arkadaşlar bakın burada çeşitli fotoğraflar görüyorsunuz. Sol taraftan başlayalım. Hatırlarsanız bir önceki slaytımızda ne demiştik? McMahon planı çerçevesinde ne olmuştu? İngilizler sol tarafta fotoğrafını gördüğünüz Şerif Hüseyin'e bağımsızlık vaat etmişti. Ve kendisi bu vaat sonucu Osmanlı'ya isyan etmişti arkadaşlar. Fotoğrafını sizlerle paylaşmış olduk. Sağ tarafa geldiğimizde iki tane fotoğraf görüyoruz arkadaşlar. Bu şahıs Thomas Edward Lawrence. Kaynaklarda geçen adıyla arkadaşlar Arabistan Lawrence. Peki konumuzla ne alakası var? Arkadaşlar bu şahıs bir İngiliz casusu. Ancak işini çok iyi yapan bir İngiliz casusu. Bakın sol tarafta üniformalı halini görüyorsunuz. Sağ tarafta da yerel kıyafetleri giyinmiş şekilde görüyorsunuz. Kendisi dediğim gibi bir casus. Ve arkadaşlar Arap isyanını organize eden ve teşvik eden İngiliz casusudur. Yani İngilizlerin bölgedeki eli kolu diyebiliriz. O yüzden İngilizler için çok büyük bir öneme sahip. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Ve bu başlığımızda sizlere aktardığımıza göre artık bugünkü dersimizi sonlandırıyoruz. Emin olun ki potansiyel sınav sorularının bulunduğu bir dersi sizlerle birlikte bitirmiş bulunmaktayız. Umarım anlaşılmıştır. Kafanıza bir soru işareti takılmamıştır diyelim. Gelecek dersimizde sizlerle birlikte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Derslerimize devam edeceğiz diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.